Ete zam. Çırpınır durursunuz. Her sene artan 1 milyon nüfusu nereye koyacağım? Nereden her gün sabahleyin 3000 çocuğa yiyecek giyecek bulacağım?
Bakkalda ampul yok, çamaşır tozu yok, tuz yok, yağ yok.
Aklını oynatanlar var.
Biliyorum, hep biliyorum.
Perişan olanlar var.
Tedavi görenlerimiz var.
Ben sizin
Bir bayram için bir
Tedavi
durumunuzu biliyorum.
şeker alamayan insanlarımız var Cumhurbaşkanım.
Çok rica ediyorum. Çok rica ediyorum.
Devleti bu ayıptan kurtaralım Sayın Cumhurbaşkanım.
Bağrı yanık analar, yetim kalmış çocuklar, sakatlanmış insanlar, hapislerde çürüyen gençler, bunlar hep dünün günahları.
Türkiye'de ekmek kaç para? Ekmek 300 lira. Bir tane zeytin kaç para? Bir dilim peynir kaç para? Bir kaşık tencereye konacak yağ kaç para? Vatandaş bunları neyle alacak? %150 faizle Türkiye'de sanayi kurulacak, sanayi işleyecek. Bu mümkün mü?
Ahırlar var, içinde hayvan yok. Bu köylünün canını çıkarttınız. Şu memleketin haline bakın.